Herkese merhaba. Ben Robo otuz sekiz grubunun başkan yardımcısı Ahmet Muhammed Sert. Bugün sizlerle beraber e, Arduino, e, Arduino I D E'nin nasıl kurulduğunu, hangisini kurmalıyız onu öğreneceğiz. Hadi başlayalım. E, ilk Google'a giriyoruz. Buraya Ar-, Arduino, Arduino I D E yazdık mı zaten? Arduino I D E diye bir yer çıkıyor. Oraya giriyoruz. Sonra yazılım zaten. Burada Arduino sitesinde otomatik buraya atıyor. Ee, Arduino I D E iki nokta üç nokta dört en yeni sürüm. Şimdi burada hangisini kullanacağımızı düşünürsek bu aslında daha derslerde, şimdi öğrendiğimiz derslerde hızlıca yazmak için daha kolay. Ben o yüzden bazı belli şeylerde bunu kullanıyorum. Fakat robot gibi belli devreler yaparken, yani zor işler, e, önemli şeyler yaparken eskisini kullanıyorum. Eskisi daha biraz bir tık daha güzel çalışıyor. Fakat yenisinde, e, parantez açtığımızda ikincisini otomatik açıyor. Bu yönden kolay. O yüzden, e, derslerde bunu kullanıyoruz. Ben ders, dersler için yenisini, normal kullanmak için ise eskisini öneririm. Dersler dediğimde, e, izlediğiniz Arduino öğretmeni veya kursu varsa YouTube'dan izlediğiniz ya başka bir yerden ikinciyi kullanabilirsiniz daha rahat. Şimdi buradan, e, Windows, yani pencereler veya Linux kullanıyorsanız gibi, benim R, e, Windows on bir, o yüzden Win on falan giriyorum. Sadece indire geçiyoruz. Diğeri paralı. Yine sadece indir. Burada zaten otomatik iniyor. Çıkar, e, inmesini bekleyelim. Evet, indi. Şimdi, e, indirilen şeyin üstüne tıklıyoruz. Burada kabul ediyoruz. İleri, bunu yapmamıza gerek yok. Kura basıyorsunuz. Benimki zaten kurulu. O yüzden, e, kurmayacağım. Buraya kura bastığınızda gördüğünüz gibi şu an aslında kurmuyor. Bu, e, başka bir yerden aldım bu, e, yüklemeyi. Kurulma şöyle gözüküyor. Böyle bir yer çıkıyor. Çıkıyor. E, hadi bekleyelim. Evet, neredeyse kuruldu. Evet, kuruldu. Burada da bitir diyoruz.
Ben yanlış yerden şey almışım. Bu yüzden bende de kurulmuş. Böyle benim önceki dosyalar açıldı mesela. Buradan yeni dosya Arduino I D'nin yenisine baktığımızda yeni eskiz açmak için burada bir, birkaç seçenek var. Bu kart yöneticisi, kartlarla ilgili. Burada gördüğünüz gibi kitaplar var, kütüphane. Bunlarda belli şeyler yüklüyoruz. Kütüphanelere bakmak istiyorsak eskize giriyoruz. Kütüphane buradan seçebiliyoruz. Mesela e, liquid kristali, yani L C D ekran seçtiğimde gördüğünüz gibi liquid kristal çıkıyor. Tabi bunları önce eklemişim, şu ikisini. Buradan da yükleyebiliyoruz işte. Buradan yeni eskiz açıyoruz. Tabi her girişimizde komu seçin, yoksa kom otomatik olmuyor. Dediğim gibi Arduino'nun yenisinde gördüğünüz gibi e, parantez açtım. İkincisini kendisi koydu. Bu Arduino yenisinin, Arduino I D'nin yenisinin güzel yanlarından birisi bu. Bir, bu birçok şeyde böyle. Mesela nokta kilo e, ikili kesme koyduğumda daha iyi oluyor. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.